Merhaba arkadaşlar. Dünya Vegan Ayı etkinlikleri kapsamında gerçekleştirdiğimiz Kim Korkar Veganlıktan yayınına hoş geldiniz. Bugün üç arkadaşımız var yayında. Artvin'den Ceren, Edirne'den Dilan ve Tunceli'den Cansu. Bugün doğudan batıya vegan olmayı konuşuyor olacağız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben direkt ilk soruyu yöneltip sözü size veriyorum. Ceren, sen Artvin'desin. Bize kısaca kendinden bahsedebilir misin?
Tabii, merhabalar. Ben 6 aydır Artvin'de yaşıyorum. Öncesinde İstanbul'da yaşıyordum. Doktorum, mecburi hizmet dolayısıyla Artvin'e geldim. 2 yıldır da veganım.
Teşekkürler Ceren. Dilan, peki sen? Sen de Edirne'desin. Sen de biraz kendinden bahsedebilir misin?
Merhabalar Onno. Tabii ki. İsmim Dilan. Yaklaşık 6 aydır Edirne'de yaşıyorum. Yaklaşık 1,5 yıldır da veganım. Edirne'ye iş için geldim. İnsan hakları alanında çalışan uluslararası bir kuruluşta çalışıyorum. Bu kadar.
Teşekkürler Dilan. Ve şimdi de Cansu'ya sözü veriyorum. Cansu da Tunceli'de.
Selamlar, ismim Cansu. Ben de Tunceli'ye mecbur hizmeti nedeniyle gelmiş bir doktorum. Yaklaşık 1,5 yıldır veganım, 10 aydır da Tunceli'de yaşıyorum.
Teşekkürler arkadaşlar. O zaman ilk soruyla başlayayım. Genelde büyük şehirler dışında vegan olmak zor gibi anlaşılıyor. Sence Artvin'de vegan olmak zor mu?
Aslında zor değil. Bana da Artvin'e gelmeden önce çok zorlanırsın, işte orası cağ kebabın yeri, sadece hayvansal ürünler yeniyor gibi söylenenler olmuştu. İlk geldiğim zamanlarda böyle şeylerle karşılaşıyordum ama önemli bir zorluk çekmedim açıkçası. İstanbul'da yaşadığım hayattan çok büyük bir değişiklik olmadı. Farklı olarak burada tamamen vegan olan bir yer yok. Çevremde pek fazla vegan yok. Ama onun dışında zorlandığımı söyleyemeyeceğim. Yani birçok şeye çözüm üretilebiliyor. İşte vegan yiyecekler, giyecekler, istediğiniz şeyleri bulunduğunuz yerde yoksa bile internetten sipariş edebiliyorsunuz. Restoranlarda da birkaç çeşit de olsa birçok yerde vegan seçenek olabiliyor. O yüzden zorlandığımı ben pek söyleyemeyeceğim.
Peki Dilan, Edirne'de vegan olmak nasıl? Zor mu?
Ona şöyle başlamak isterim aslında soruna cevap vermeye. Az önce de söylediğim gibi 6 aydır Edirne'de yaşıyorum ve vegan olmaya karar verdiğimde ve veganlığımın ilk sürecinde hep İstanbul'da yaşıyordum ve aslında İstanbul'da da en fazla belki de veganın yaşadığı, en fazla vegan mekanın olduğu bir semt olan Kadıköy'de yaşıyordum. Dolayısıyla genellikle de veganlık anlatırken çevremdeki insanlar da hep beni Kadıköy'lü olduğum için bu kadar kolay vegan olabildiğimi, aslında kendileri gibi başka semtlerde yaşasam, başka illerde yaşasam bu kadar da kolay olmayacağını söylüyorlardı.
Ben de ilk başta hani bu söylemlere çok maruz kalmış biri olarak böyle bir ya acaba gerçekten öyle mi demedim değil Edirne'ye gitmeden önce. Öyle bir miktar çekinerek gittim. Tabii ki bu benim veganlığımı devam ettirmeyeceğim anlamına hiçbir zaman gelmiyordu. Çünkü bunun bir diyet olmadığını, bir beslenme şekli olmadığını ve hayatım boyunca vegan olacağımdan emin olan bir insan olarak yine vegan kalacaktım küçük bir ilde de. Fakat birazcık işte konforumdan acaba ödün verir miyim diye de düşünmüyor değildim. Fakat geldiğimde hayvansal ürünleriyle ünlü olan bir şehre geldiğim için ilk başta açıkçası zorlandım diyebilirim. Zorlanmamın sebebi de aslında şehri tanımamaktı. Kendi adıma söylemem gerekiyorsa nasıl bir şehrin işte kültürü, yapısı, mimarisi gezdikçe, kaldıkça, orada yaşadıkça anlaşılıyorsa aslında mutfağı da bu şekilde anlaşılıyor. Sonradan gerçekten bir bitkisel yağ cennetinde olduğumu gördüm. O yüzden işte başka illerde belki hayvansal yağlarla yapılan birçok yiyeceğin bitkisel yağlarla yapıldığını fark ettim. Onun dışında küçük bir ilde yaşamanın şöyle avantajları var. Çok kolay bir şekilde esnafla tanışabiliyorsunuz ve esnaf sizi tanıyor. İkinci gittiğinizde, üçüncü gittiğinizde siz artık onun için tanıdık bir sima oluyorsunuz. Böyle olunca da aslında kendimi anlatabilmem, nasıl beslendiğimi anlatabilmem çok kolay oldu. Kumpirciyle, pizzacıyla yaşadığım muhabbetler hep şöyleydi. Ya tereyağsız kumpir mi olur ya da peynir koymadan pizza mı yapılır? Üzerine muhabbet edip ondan sonra artık beni gördükleri zaman yanındaki işte çırağına hanımefendinin kumpirine tereyağı koymayın diyen bir ustayla konuşuyor hale geldim. Bu çok güzel. Onun dışında çok küçük bir deneyim de çok uzatmadan anlatmak isterim beni mutlu ettiği için. Bir restorana gittiğimde bir pizzacı burası. Peynirsiz bir vejetaryen pizza istedim. Dolayısıyla aslında vejetaryen bir pizzayı vegan bir pizza haline getirmeye çalıştım. Orada da daha önceden de o restorana giden veganlar olduğu için oranın ustası açısından çok tanıdık bir seçim yapmıştım aslında. Sonrasında da masaya vegan pizza ile birlikte işte patates kızartması ve vegan soğan halkası getirdiler. Bunu da şöyle açıkladılar. Bizim birkaç tane daha vegan müşterimiz var ve sizin malzemenizi daha az koyduğumuz için bu şekilde telafi etmeye çalıştık diyerek aslında bu anlamda da duyarlılıklarını gösteren işletmelerin de olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla Edirne'yi tanıdıkça, insanlarla aşina oldukça, onlar bana aşina oldukça her şeyi bulmak çok daha kolay bir hale geldi.
Çok tatlı bir jest olmuş bu aslında.
Evet.
Peki Cansu, Tunceli'de durum nedir?
Yani burada vegan olmak zor değil, hiç değil hem de. Ben ilk vegan olmaya karar verdiğimde Viyana'daydım. Sonra birkaç ay İstanbul'da yaşadım. Sonra buraya geldim. Deneyimlerim arasında bir farklılık görmedim açıkçası. Belki burada daha fazla insanlara veganlığın ne olduğunu açıklamak zorunda kaldım. Yani hani ben veganım dediğimde, bir yerde sipariş verdiğimde bundan sonra bir 10 cümle daha söylemem gerekti. Ama onun dışında hep böyle insanlarla birebir de çok tatlı deneyimler yaşadım. Hiç zorlanmıyorum. Çoğu zaman sipariş bile vermeme gerek olmuyor.
Hatta düşünüyorum, hiç geldiğimden beri vegan <chuckles> bir şey sipariş etmem gerekmedi internetten. Zaten hani yerel ürünlerle çok fazla ikame gıda yapılabiliyor. Biraz zaman harcadıktan sonra her şey yoluna giriyor.
Peki bildiğim kadarıyla üçünüz de günün büyük bir kısmını iş yerlerinde geçiriyorsunuz. Peki iş yerindeki bu yeme içme durumu ya da sosyal hayat nasıl gelişiyor? Ceren, senle başlayalım.
Şimdi o kısım biraz daha zor diyebilirim. Ben hastanede çalışıyorum ve hastanede benden başka vegan yok şu an için. Yaşadığım il merkezinde de başka vegan yok. Öyle olunca da hastanede vegan yiyecek çıkmıyor. Bununla ilgili talepte bulundum ama henüz olumlu bir geri dönüş olmadı. Tek vegan olmanın da önemli bir etkisi var bu konuda diye düşünüyorum. İş yerinde o yüzden ben yemeğimi kendim götürüyorum. Hoş, İstanbul'da çalıştığım hastanede de bu böyleydi. Çok büyük bir üniversite hastanesinde çalışıyordum. Orada da ben yemeğimi yine kendim götürüyordum. Bu benim için şöyle bir zorluk olmuyor. Akşam ne yiyorsam, ne sipariş ediyorsam, yani ne yemek varsa onu ya biraz daha fazla yapıyorum ya da biraz daha fazla sipariş ediyorum. Ki genelde yemeklerimi ben kendim yapıyorum. Akşamdan bir kaba koyuyorum ertesi gün öğlen yiyeceğim yemeği ve iş yerine yanımda götürüyorum. İş yerinde bir ısıtıcı, mikrodalga gibi bir yer yok. O yüzden hani ısıtılmadan yenecek yiyecekler götürmeye dikkat ediyorum. Çok sıcaklarda tabii bozulmayacak şeyler götürmek gerekiyor ama vegan yiyeceklerin çoğunun zaten dayanıklılığı daha fazla bu hayvansal ürün dediğimiz şeylere göre. O yüzden iş yerinde böyle bir çözüm buldum. Bu artık benim bir rutinim olduğu için de yani nasıl sabah kalkıyoruz, dişlerimizi fırçalıyoruz gibi akşam yatmadan da ertesi gün yiyeceğim yemeği koyuyorum. O yüzden alıştığım bir şey, zor olmuyor. Sosyal ortamlarda da burada az sayıda hani kafe, restoran var zaten. Bunların bir kısmı tamamen işte hayvansal ürün satan yerler. Orada talep etseniz de mesela sadece dönerci ya da işte cağ kebap denen şey, başka bir şey satılmıyor. Ama onun dışındaki yerlerde istediğimde ya bazı hayvansal ürünleri hani çıkarıyorlar yiyeceklerin içinden ve veganize oluyor ya da hali hazırda bazı şeyler, vegan yiyecekleri oluyor. Seçenekler biraz daha kısıtlı ama çok büyük bir problem yaşamıyorum.
Dilan, peki sen?
Ben bir büroda çalışıyorum. Bu büroda tüm işte beyaz eşyaların, işte ısıtıcıların olduğu bir mutfak var. Hem bir mikrodalga fırına sahibim, hem normal bir fırın, hem buzdolabı vesaire. Aslında çok evdeki koşullara benzer koşullar iş yerinde de var. O yüzden çok şanslıyım. Orada bir şeyler yapabiliyorum ya da evden götürebiliyorum. Bazen yanlış anlaşılabiliyor. Yani bu aslında veganların Hissettiği çaresizlikten kaynaklı bir şey değil evden yemek götürme ya da iş yerinde yemek yapma. Gerçekten vegan olmadığım zamanlarda da bu şekilde yaşamaya çalışıyorum. Olabildiğince işte paketli ürünlerden kaçınmaya çalışıyorum. Yine o şekilde devam etmeye çalışıyorum ama her zaman da olmuyor. Bazen yoğun olduğumuz, akşam yemek yapamadığımız zamanlar oluyor. Böyle durumlarda da zaten çevrede yeterince yemek yiyebileceğim restoran alternatifi var. Vegan bir restoran yok ya da kendini vegan vejetaryen olarak lanse eden bir yer yok ama zaten Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi her yerde çorba bulabiliyorum, zeytinyağları bulabiliyorum, işte pilav bulabiliyorum. Dolayısıyla bir ev yemekçisine gittiğim zaman kesinlikle 6-7 tane alternatif her zaman çıkıyor yiyebileceğim. Onun dışında tofulu sandviçler yapan, vegan tatlıları olan ya da işte bitkisel sütle bir şeyler yapan ve vegan alternatifleri olan restoranlar da var iş yeri çevresinde. Bu da oldukça hayatımı kolaylaştırıyor. Öğle yemeği anlamında bunları söyleyebilirim ama daha önemli bir şey var galiba söylemem gereken. Bu benim için de beni mutlu eden ve heyecanlandıran bir kazanım açıkçası. Özellikle işte yapılacak büyük konferanslarda, toplantılarda bunlar genellikle otellerde yapılıyor ve genellikle işte sabit bir menü üzerinden 50 kişiye, 100 kişiye yemek çıkarılıyor. Ben birkaç defa bu toplantılara katılıp yemeklere de dahil olduğum zaman sürekli hani o yemek ortasında, o yemek sırasında nasıl beslendiğimi anlatmak zorunda kaldım ve çoğunlukla herkes yemeğini bitirdikten sonra böyle en son işte birileri bana makarna ayarlamaya çalışıyordu ya da bir şekilde yemeğimi veganize etmeye çalışıyordu. Biraz keyifsiz oluyordu açıkçası. Ben bunu kurumuma bir maille, resmi bir yolla ilettim. Bunun dikkate alınmasını rica ettim. Onlar da bu mailime çok olumlu bir geri dönüş yaptılar. Artık toplantılardan önce nasıl beslendiğimiz bize soruluyor. Yani vejetaryen beslen, vegan beslenmeden tut, işte herhangi bir alerjisi var mı, glutenli, glutensiz mi besleniyor insanlar diye bir sürü seçenek halinde bize bu soruların yöneltiliyor olması, bunda da benim belki bir katkımın oluyor olması beni oldukça sevindiriyor. Bu anlamda artık büyük etkinliklerde de yemek konusunda problem yaşamıyorum diyebilirim. Onun dışında küçük ofisimizde de herkes gerçekten bu konuda özellikle duyarlı davranmaya çalışıyor. Doğum günlerimiz, kimin doğum günü olursa olsun benim de yiyebilmem için vegan pastaları alınıyor. Vegan pasta bulamazsak, o zaman na veganını alalım demiyoruz ve işte bir meyve tabağı hazırlayıp üzerine vegan çikolatalarla bir şey yaparak onu bir pasta haline getirmeye çalışıyoruz. O yüzden eğer izlerse de iş arkadaşlarım, onlara da teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Dilan. Peki Cansu, senin iş yerinde durum nedir?
Ben hiç beklemediğim kadar iyi bir tepki aldım buraya geldiğimde. Benim çalıştığım hastanede geldiğim gün aşçıyla tanıştım ve hani durumu anlattım. Dedim ki bakın ben veganım. Neden dediler. İşte şöyle böyle hayvan hakları.
Güzel bir konuşma yaptık böyle yarım saat baş başa. Sonra durdu, bir süre düşündü. Tamam o zaman şöyle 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 yapsak olur mu dedi. Tabii ki olur, çok sevinirim dedim. O günden beri hani bana ayrı yemek çıkıyor. Hatta bana çıkan yemeklerden dolayı hastanede çok fazla insanın benim yediklerimi talep ettiğini görüyorum. Bazen mesela sadece bana kadar çıktıysa şey oluyor, yani yemekhane çalışanları ama hoca vegan, siz alamazsınız, onun hakkı diyorlar. Biraz da korumacılar bana karşı. Onlara yani her zaman çok teşekkür ederim. Biraz sosyal hayatta daha zor. Çünkü dışarıda bitkisel opsiyon sunan daha az yer var. Yani arkadaşlarla dışarı çıkmaya başladığım zaman zordu biraz ama şimdi Tunceli'deki her restoranın opsiyonlarını biliyoruz. Bazen işte arkadaşlarımızın arkadaşları oluyor, restoranların sahipleri. Onlarla oturup sohbet ediyoruz. O zaman şöyle yapalım, böyle yapalım. Çok fazla yeni alternatif geliştirme şansı oldu burada. Biraz da hani farkındalık da arttı. Yani veganlar vardır ve Tunceli'de de vardır gibi. Bayağı güzel oldu. Yani çok çok olumlu bir deneyim yaşadım ben buraya geldikten sonra açıkçası.
Arkadaşlar hepiniz kendi şehrinizde harika yollarla vegan olmanın hiç de zor olmadığını ve kolay bir şekilde vegan olunabileceğini gösterdiniz aslında şu an bize anlatarak. Ben bir bonus soru sormak istiyorum size. Gittiğiniz şehirlerde, mesela Ceren senle başlayalım yine. Gittiğin şehirdeki yöresel mutfakta veganize ettiğin bir yemek oldu mu? Bunu merak ettim, bir bunu sormak istedim. Yani cağ kebabının veganını denedin mi mesela?
Şöyle, buranın aslında döneri meşhur. Hali hazırda satılan, internetten sipariş verebileceğimiz bir döner var. Onu evde yapabiliyorum. Hatta bol bol sipariş ettim, böyle stoklarda duruyor. Zaten vegan hali olan bir şey bu. Burada mangal aslında yine çok yapılan bir şey ve birkaç tane daha işte ilçelerde yaşayan vegan arkadaşlarımız da var. Vegan olmayan arkadaşlarla da bir araya gelip işte vegan mangal günleri yaptık. Orada da işte soya küpünden çöp şişler, işte yine soya kıymasından köfte yaptık. Onun dışında vegan lahmacun İstanbul'da hani hazır bulabiliyorduk ama vegan lahmacunu da yapıp içini hazırladığınızda bir lahmacun pide salonu ki onlar da burada çok fazla var. Orada pişirttirince gayet lezzetli ve uygun fiyatlı lahmacun ve pide yiyebiliyorsunuz. Buranın yiyecekleri daha çok et ağırlıklı diyebilirim ama bunların da seçenekleri bu şekilde hazırlanabiliyor.
Peki Dilan, Edirne'de senin veganize ettiğin yöresel yemekler var mıydı? Ya da hali hazırda belki de vegan olduğunu öğrendiğin?
Şöyle anlatayım onu. Bu çok yeni bir buluş. O yüzden muhakkak anlatmak istiyorum. Herhalde her şeyin veganını bulurum ama bunun bulamam dediğim bir şeydi bu. Çok yeni keşfettim. Başka bir ülkede keşfettim bu arada bunu. O da garip oldu. Ve hiç başka bir ülkede karşılaşacağımı düşünmediğim bir lezzetti açıkçası. Edirne'nin meyhaneleri ünlüdür. Dolayısıyla Edirne'nin çorbacıları da ünlüdür ve güzel çorba yaparlar. Ben de oralardan ezogelin, işte mercimek gibi vegan çorbaları içmeyi de çok severim.
Ama şöyle bir şey fark ettim geçen haftalarda. Bulgaristan'da böyle bir seyahatim esnasında bir vegan restoranda menüye baktığım zaman çok da adının neyi çağrıştırdığını düşünmeden sırf işte deneyim diye istediğim bir çorba vardı ve birebir işkembe çorbası geldi. İşte terbiyesiyle, içerisindeki et yerine kullanılan istiridye mantarıyla vesaire gerçekten benim de böyle damak tadıma uyan bir lezzet açıkçası. Ve sunuşu da yine çok güzeldi. İşte yanında sirkesi, sarımsağı, kızartılmış biberi vesaire. Bunu keşfetmek beni çok mutlu etti. Bundan sonra kesinlikle mutfağımda olacak bir şey olacak diyebilirim. Vegan işkembe çorbası. <laughs>
Cansu, peki senin yöresel mutfakta veganize ettiğin bir şeyler oldu mu?
Şöyle, buranın iklimi çok değişik. Yani benim <laughs> şimdiye kadar alışkın olduğum yerlerden bayağı doğuda olduğum ve oldukça da kurak bir yer olduğu için. Ama çok değişik şeyleri var. Gulik diye bir sebzeleri var mesela, başka yerde hiç görmediğim. Işkın diye bir şey var. Buraya geldiğimden beri böyle yabanda <laughs> yetişen değişik bitkiler keşfediyorum. Genellikle bunlar tabii geleneksel mutfaklarının hayvansal ürünlerle beraber yapılıyor. Ama burada açıkçası çok kolay adapte edilebiliyor. Yani bir yere gittiğimizde ya ben gulik alacağım ama lütfen tereyağında yapmayalım ve yumurta olmasın dediğimde muhteşem bir yemekle karşılaşıyorum. Çok kolay oldu geldiğimden beri. Çok da değişik şey keşfettim.
Peki arkadaşlar, size son olarak sizin gibi büyük şehirler dışında yaşayan diğer vegan arkadaşlara ne gibi önerileriniz, tavsiyeleriniz olur? Bunu sormak istiyorum. Ceren, sözü sana vereyim.
Önce kimse korkmasın. Yani sadece bizim deneyimimiz değil, birçok kişiyle hem yüz yüze hem de işte online ortamda irtibatlarımız oluyor. Sanılanın aksine birçok kişi çok farklı yerlerde, çok farklı koşullarda vegan olabiliyorlar, vegan kalabiliyorlar, veganlık anlatabiliyorlar. Bu tamamen hani o koşulları nasıl gördüğünüz, nasıl dönüştürdüğünüzle ilgili. Öncelikle umutsuz olmamayı <laughs> önerebilirim. Daha sonrasında artık internet denen bir şey var. Bir sürü ürün internet aracılığıyla gelebiliyor. Ve şöyle de bir güzelliği var. Diğer veganlarla da iletişimde kalabiliyoruz. Başka kişiler ne zorluklar yaşamış, bunlara nasıl çözümler üretmiş, bunları öğrenebiliyoruz. Benim bulunduğum şehirde merkezde başka vegan yok ama bildiğim kadarıyla, ki küçük bir yerde yaşıyorum, bilirdim diye düşünüyorum. Bu tarz haberler çabuk yayılıyor. İlçelerde birkaç tane vegan arkadaşım var. Onların olması çok iyi geliyor. Vegan vegana oturmak ya da aktivizmle ilgili bunu nasıl yapacağımızı planlamak. Ama bir yandan da işte internet ortamında da diğer veganlarla buluşmak bu anlamda önemli. Yalnız hissetmemeyi ya da işte sıkıştığımızda Nerelerde nasıl çözümler üretebileceğimizi bulmak adına faydalı. Yani veganlığın az bilindiği bir yerde vegan olmak bazı zorlukları içeriyor ama bir yandan da hani güzel bir şey. Siz orada veganlıkla ilgili, hayvanlarla ilgili, hayvan hakları ile ilgili meseleyi anlatacak kişi oluyorsunuz ve insanlara bu bilgileri doğru bir şekilde aktaracak bir kaynak haline geliyorsunuz. Bence bu güzel bir şey çünkü Türkiye'de bir gerçek bu yani. Hani büyük şehirlerde daha fazla veganlar var ve veganlık biliniyor. Ama veganlığın yayılması için hayvanların hani kurtulmasını istiyorsak her yerde veganlık anlatmamız, insanlara doğru bilgileri ulaştırmamız gerekiyor. O yüzden bu güzel de bir fırsat aslında.
Çok teşekkürler Ceren. Peki Dilan, senin son öneri ve tavsiyelerin nelerdir?
Ona ben de Ceren'in söylediklerine öncelikle katılıyorum. Umutsuzluğa düşmemek ve korkmamak gerekiyor. Gerçekten küçük şehirlerin bazı dezavantajları olduğu gibi aslında çok büyük de avantajları var. Çünkü büyük şehirlerde bir şey söylediğiniz zaman, bir şey söz ettiğiniz zaman insanlara ulaşmak ve insanları etkilemek o kadar kolay olmuyor. Ama daha küçük şehirlerde herkese birebir tanışma fırsatınız olduğu ve konuşma fırsatınız olduğu yerlerde bir şeyleri anlatmak çok daha kolay hale gelebiliyor. Birebir temasta bulunabiliyorsunuz. Az önce anlattığım gibi oranın aşçısıyla tanışıyorsunuz çünkü bir süre sonra ve sizi tanıyor oluyor ve ne istediğinizi biliyor oluyor ve aklına yazıyor aslında istediğiniz şeyleri ve düşündüklerinizi. Dolayısıyla biraz daha işte olumlu taraflarından bakarak belki de bu umudu korumak gerekiyor. Onun dışında şunu tavsiye ediyorum ben. Yani vegan aktivizmi her zaman işte bir araya gelmek ve bir arada yapılabilecek, kesinlikle bir arada yapılması çok güzel, başka bir heyecan, başka bir güzellik katıyor diye düşünüyorum. Fakat tek başımıza olduğumuz ya da daha az kişi olduğumuz yerlerde de bunu yapmak mümkün ve bunu sürdürmek gerekiyor. Çünkü İstanbul'da da belki bundan 10 yıl önce bu kadar vegan yoktu ama bugün bu kadar vegan var ve küçük yerlerde de aynı şekilde olacak diye düşünüyorum. O yüzden yemek yapmak gibi, veganlık anlatmak gibi, aldığınız ürünleri insanlara tattırmak gibi şeyleri kesinlikle yapmaya devam edelim. Benim vermek istediğim ve beni çok mutlu eden yine bir örnek var. Bir pizzacıya gittiğimde onlara işte peynirsiz pizza istediğimi söylediğimde vegan olduğumu söylemedim. Çünkü belki bilmiyordur ve bunu eğer tek tek anlatmazsam eğer önüme vegan bir pizza gelebilir diye aslında içinde ne olmamasını istediğimi tek tek anlatıyorum. Fakat ben anlatmaya başladığımda böyle beni durdurup vegansınız galiba dedi. Evet dedim ve o da daha önce Edirne'de işte kendisine gelen başka veganların da olduğunu ve onlar sayesinde de vegan pizza yapmaya başladığını söyledi. Yani her ne kadar Edirne'de kendim dışında başka bir veganla karşılaşmamış olsam da biliyorum ki Edirne'de veganlar var Ve onların gidip orada bu anlatımı yapması benim bir süre sonra oraya gittiğimde çok daha rahat etmeme sebep oluyor. Yani yaptığımız aktivizm farkında olmasak bile bizi çok etkiliyor ve birbirimize bağlıyor. O yüzden yalnız hissetmeden galiba her şeyi bir aktivizme dönüştürmeyi tavsiye edebilirim.
Çok teşekkürler Dilan. Peki Cansu, senin büyük şehirler dışında yaşayanlara tavsiye ve önerilerin nelerdir?
Benim en büyük tavsiyem sosyal hayattan kaçınmamaları. Çünkü bazen kendimizi böyle yerlerde yalnız hissetmek çok doğal. Ben de Tunceli'de bildiğim kadarıyla şu an için tek veganım. Ama dışarı her çıktığınızda, her insanla konuştuğunuzda, her size hayvansal ürün teklif edildiğinde sabırla ve tutarlı bir şekilde veganlık anlattığınızda insanların fikirlerini yavaş yavaş değiştirmeye başlıyorsunuz. En azından veganlığın ne olduğunu hiç duymamış birine bir fikirle, bir hak savunusuyla tanıştırmış oluyorsunuz. Ve çoğu zaman da ben şunu gördüm. Zor da olsa, yorucu da olsa sabırla karşımızdakinin iyi niyetli olduğunu inanmaya devam ederek tutarlı ve tavizsiz veganlık anlattığımızda aslında ufak ufak, ufak ufak çok fazla şey değiştiriyoruz ve bu değişimler çağ gibi büyüyor. Bence hepimiz elimizden geleni olduğumuz yerde yapmaya başlasak çok daha iyi bir dünya olur diye düşünüyorum.
Dünya Vegan Ayı etkinlikleri kapsamında gerçekleştirdiğimiz Kim Korkar Veganlıktan Doğudan Batıya Vegan Olmak programının sonuna geldik. Üçünüze de çok teşekkür ederim arkadaşlar yayına katıldığınız için. Ayrıca bizi izleyenlere de ayrıca teşekkür ederiz. Yayınlarımız devam ediyor olacak. Kanalımızı takipte kalabilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz.